Selam güzel insanlar. Tekrar merhaba. Nihat'la beraberiz. Nihat bugün driver'ımız.
Merhaba, günaydın.
Williston'dan şu anda çıkıp Fargo'ya doğru uzun bir yolumuz var.
Evet.
Değil mi Nihat'cığım?
Aynen öyle abi.
Williston, North Dakota'nın en batısında diyebiliriz. Montana sınırında. Montana ve Kanada'nın tam köşede. Fargo'da en doğusunda North Dakota'nın ve Minnesota o da aşağı köşesinde. Dolayısıyla uzun boydan boya cross bir yol yapacağız.
Aynen 6 saatlik bir yolumuz var.
Boydan boya North Dakota'yı geçeceğiz sizlerle beraber. Tabii önce bir benzin istasyon uğrayacağız.
Evet, bir gazımızı alacağız.
Ondan sonra kahvelerimizi aldık.
Kahvemizi aldık.
Yola hazırız. Evet. Böyle ara ara sizlere North Dakota yollarından, tamam mı?
Değişik değişik.
Yudum yudum North Dakota diyeceğiz.
Aynen.
Okay.
Aynen öyle.
Right. See you then.
Ya.
Evet, Williston'ın çıkışındayız arkadaşlar. Biraz sizlere Williston'ın çıkışından görüntüler verelim. Walmart kaldı bizim, değil mi şu tarafta?
Evet, şurada büyük bir alışveriş Amerika'nın.
Walmart arkadaşlar Amerika'nın en büyük alışveriş marketi, süpermarketi diyebiliriz. Gerçekten çok büyükler. Amerika'daki alışverişin önemli bir miktarı Walmart'tan yapılıyor.
En hesaplı.
En hesaplı dediği gibi Nihat'ın iyi bir giyimden tut her şey var.
Evet. Giyim, her şeye, yani her şeye kadar hesaplıdır.
Silah bile alabilirsiniz dedik size oradan ya. Aklınıza gelebilecek büyük bir yer. Ama şu var arkadaşlar, ben sürekli hani geliyorum US'e belli aralıklarla. Bu sene ilk defa fiyatlar Walmart'ta dahil ciddi oranda bir enflasyonla karşılaştım. Doğru mu Nihat'cığım?
Doğrudur.
Nedir bu enflasyonun kaynağı? Var mı? Bir kaynağını bulabildiniz mi?
Şu an bir kaynağı yok. Çoğunlukla zaten her şey koronaya bağlanıyor. Yükseliş fiyatlarının sebebine yani.
Koronadan sonra mı yükseldi?
Sebebi o şey diyorlar.
Ya.
Ama işte büyük bir ihtimalle vergilerin yüksek olması nedeniyle
Hı hı.
artış ister istemez. Abi korona zamanında büyük bir satış meydana geldi.
Hı hı.
Reyonlar boşaldı, bilmem ne bir şey kalmadı.
Fiyatlar da ciddi, normal süpermarketten tut, tişört, ayakkabı, kot, yani aklınıza gelebilecek birçok şeyin fiyatlarına baktım. Eskiye nazaran ciddi oranda bir artış vardı.
Ama yine de öbür market shop'lara göre bunlar biraz daha, tabii Walmart biraz daha uygun.
Daha uygun. Okey.
Evet, şu anda istasyonda durduk. Gas station. Nihat fullleyecek. Ben biraz bu arada size evet neler nasıl yapılıyor burada. Kartı sokuyorsunuz. Burada bizim canım Türkiye'deki gibi hizmet yapan kimse olmuyor değil mi abicim?
Yani
Sen kendi işini kendin görmen gerekiyor. Fiyatlar arkadaşlar şu anda gösterelim.
burada istediğiniz seçimi yapıyoruz.
Ne alacaksın abi, ne bastıracaksın?
Bir saniye abi, küçük bir şey var burada. Bakın burada alacağımız 87.
87 fuel.
Evet. Yap.
Dizel değil bu. Senin araç ya.
Yok yok yok. Bu 89, 90, oktan bizim Türkiye'de bildiğimiz biraz daha ince ama pahalı.
Evet. Şimdi burası North Dakota şeyi ucuz birçok eyalete göre.
Tabii canım, birçok hayata göre normal şu an burada.
Ortalama yaklaşık 3,5
3,5 işte bazı büyük, bundan büyük şehirlerde işte 4,5, 5 o civarlara yükseldi bu sene.
4,5-5'e kadar gidiyor mu?
Bu sene oldu hepsi zaten.
Arkadaşlar Amerika'da bu fiyatları duymak bir 15 yıl önce falan, yani bu fiyatı desen adama inanamazlar.
Yani evet. Ya şu an bile biz buna bile güzel diyoruz.
Şaka yapıyorsun sanırlardı.
Tabii bundan 10 yıl önce ben depoyu 20 dolara doluyordum misal.
Galonu ne kadardı? Ben 20 yıl önce falan sanırım 1-1,5 falan mıydı?
Galonu işte 1,5 ya değil mi işte.
Yanlış değilsem ya.
Aynı arabayı 20 dolara, şimdi bakacağız kaç dolara olacak.
Evet bakalım.
Evet.
Tam full eksik de değildi herhalde.
Yok, tam full. Yok, eksik.
Eksikti.
Eksik, full değil. Boş tabii de.
Bakalım arkadaşlar o zaman.
Depo hemen
Evet. Nerede truck? Orada bırak dedik. Yaklaşık
biraz daha sağ
evet 40 dolara yakın aldı. Bu arada arkadaşlar Amerika'daki pompalarda görüyorsunuz. Reklam, her yerde reklam abi, biliyorsunuz burada
Şu an 12.4 ya 12,5 galon.
12.45 galona, evet ya 40 dolar yaklaşık para şey yaptık.
Ya benzin aldık. Haydi yolculuğa devam.
Evet, yolumuza devam arkadaşlar. North Dakota'nın yolları taştan, sen çıkardın beni baştan demiş ünlü şair. Yola çıkalı yaklaşık 1,5 saat kadar oldu. Minot şehrine yaklaştık.
Yolumuz daha uzun. Yani daha herhalde üçte birini falan ancak geldik sayılır.
4 saat.
Daha uzun tabii yollarımız var. Mile mile driving'e devam. Bu arada dediğim gibi söz verdiğimiz üzere böyle ara görüntüler vereceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Yol boyunca tabii çekmedik ama petrol pompaları çalışıyor.
Yollar.
Dağ taş petrol pompalarıydı. İşte hayvancılık, maillerce uzunluğunda büyük çiftlikler. Ondan sonra evet, yine görüşeceğiz arkadaşlar. Minot'un içine girmeden dış yoldan devam ediyoruz. Bir istasyon molası verelim, öyle mi?
Evet abi. Türkiye'deki kadar olmasa da
Çay çorba yok mu abi?
yok. Hamburger var yersin. Başka da yok.
Evet.
Abi.
İstasyonun şu anda içindeyiz. Şu gördüğünüz kuyruk kahvaltı kuyruğu. Ondan sonra evet, insanlar klasik çeşitli yiyecek içecek malzemeler alıyorlar. Ondan sonra size çok hızlı ve kısaca tuvaletleri bile görüntüleyebiliriz. Gayet temiz gördüğünüz gibi. Hatta isterseniz duşunuzu alacağınız yerler bile mevcut. Nihat'ı içeride rahatsız etmeyelim fazla arkadaşlar. Burada stop yap. Yolumuza devam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Driver'ımız burada ateş gibi fişek gibi oldu. Gördünüz, işimizi bitirdik.
<laughs> Aynen.
Yolumuza <laughs> devam.
Aynen devam.
Evet, yollar bizimdir.
Gibi hasret çektim her gece uyku diyemem.
Yandım sensiz. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de.
Amerika'da arkadaşlar ilginç olan durumlardan bir tanesi de gerçekten country'de, yani şehirlerin dışında evler ve çiftlikler birbirinden oldukça uzakta. Yani bu adamların aslında komşusu falan da yok. Çiftliklerin arası çok büyük mesafeler. Ama demek ki yalnızlık çekmiyorlar. İhtiyaçları olan her şeye sahipler. Enteresan bir yaşam tarzı. Hani kolay değildir herhalde, ne bileyim, ya da alışmışlardır. Evet, tam bir tipik North Dakota çiftliği. Yani büyükbaş hayvanlar, rodeocular, at çiftlikleri ve müthiş tarım aletleri var arkadaşlar. Yani devasa büyüklükte tarım aletleri var adamlarda. Çünkü çok büyük araziler var. Bunlar uçsuz bucaksız araziler ve dağlık tepelik de değil. Genelde flat, yani düz araziler. Bunlar Fargo'ya çok yaklaştık. Bir yemek molası verdik. Artık saat 3.40'a falan geliyor. Pizza Ranch'te bir mola verdik. Nihat ikinci turu tamamlıyor.
Evet, aynen öyle.
Pizzaları gerçekten çok güzel. Tavukları da harika. Birazcık size şöyle ortamı da göstereyim. Fargo'ya çok yakınız. Birazdan sağ olsun Nihat beni havaalanına bırakacak. Orada araç kiralamamı yaptıktan sonra birkaç hafta daha burada Fargo'dayım. Yine videolara umarım yine devam ederiz, bir sıkıntı olmazsa diye düşünüyorum. Tabii işlerim var yapmam gereken, onları yapmam gerekiyor öncelikli olarak. Şöyle size birazcık çevreden görüntüler vermeye çalışayım.
Evet sevgili arkadaşlar. Nihat, bay bay yapalım mı güzel insanlara?
Yapalım abi.
Ya da havaalanında arabamızı alırken orada bir veda yapalım.
Orada aldıktan sonra orada bir veda yaparız.
Okey. Okey. Evet sevgili arkadaşlar,
Tabii tabii. Böyle güneş. Evet.
Fargo Havaalanı'na geldik.
Evet, abimizi bıraktık biz de.
Car rental'ımızı yaptık. Karımızı da teslim, arabamızı da teslim aldık. Nihat sağ olsun beni bıraktı.
Şimdi de
Artık sen sağ ben selamet ayrılıyoruz.
aynen 6 saat sonra baba devam.
Evet, dönecek Nihat'ım.
Her şey için sağ ol abi.
Bence çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Kendine iyi bak. Sağ olasın, var olasın.
Yine de bekleriz. Allah'a emanet olasın.
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın dostlar. Yine görüşmek
Allah'a emanet olun.